İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız Aleyna Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sabahlara kadar çalıştığınızı duyduk.
Evet.
<laughs> Bugün de galiba yine bir yoğun çalışma oldu.
<laughs> Evet, yani kaydediyoruz yani. Hani saat çok fark etmiyor. Bazen erken bitiyor, bazen geç bitiyor.
Hı hı.
Genelde <laughs> geç bitiyor. Ama güzel çünkü gece bir de ilhamlı oluyor gerçekten. Hani üretirken gece iyi geliyor bana.
Hı hı.
Bir o kadar gündüz de iyi geliyor ama genellikle geceye kalıyor çünkü gündüzleri çok daha böyle hani provalarım oluyor, dans ediyorum falan.
Hı hı.
Akşam stüdyoya kalıyor. Daha iyi işte ilhamlı oluyor falan.
Genel olarak Aleyna'nın ilhamı gece mi geliyor? İlham perisi size ne zaman görünüyor?
Evet yani şimdi bu kadar disiplinli çalışmadan önce hatta tabii ki kimse bunu örnek almasın <laughs> ama yani genelde geceleri yaşardım.
Hı hı.
Sabahlara kadar şarkı yazardım. Hani film izlersem de geceleri izlerdim falan. Gündüzleri uyurdum. <laughs> Ama şimdi tabii hayatım disipline girdiği için şey o evet şimdi geceleri de uyumuyorum, sabahları da <laughs> uyumuyorum yani bu sefer hiç uyumuyorum.
Dünya starlığına da gittiğiniz için iyice.
Normalde tabii ki de sirkadyen ritme göre uyuyup uyanmak lazım ki bedenimiz mutlu olsun. Güneşin vaktine göre yani. Türkçesi <laughs> diyormuş. Açıklayayım.
Bu sene bu arada çok moda oldu Türkçe İngilizce karışımı konuşmak.
Aynen. Yok yok, Türkçe İngilizce değil bu. Şey olarak hani açıklamak, sirkadyen ritim ne demek?
Ha, açıklaması. Hı hı.
Onu anlatmak <laughs> istedim yani.
<laughs> Aleyna Hanım, Londra'daki çalışmalarınızı duymuştuk ama bu pandemi dolayısıyla ertelendi mi?
Teşekkür ederim.
Çalışmalar ne durumda onu soralım biz size.
Yo işte yani hem Türkiye hem Londra'yı şu anda yani bu stüdyodan götürüyoruz.
Hı hı.
Yani Londra'dan asıl çalıştığım iki kişi vardı. Onlar Türkiye'ye geldiler. Geri kalanı da Zoom'dan ve şeyden bağlanıyor bize. Bilgisayarda bir sistem oluşturduk işte.
Hı hı.
Benim ses kaydım direkt onların bilgisayarına gidiyor falan. Onların sesi direkt bize geliyor falan.
Ama oradan da ekip geldi buraya. Buradan da pas.
Ama oradan da bir ekip geldi ama hani o büyük bir ekip olduğu için hepsi gelemedi işte pandemi dolayısıyla.
Süper.
Bir bölümü geldi. İşte bir bölümü de oradan devam ettiriyoruz. Prodüksiyonlar böyle gidiyor şu anda.
Hazırlık aşaması ne durumda peki? Bir tarih var mı? Kaç şarkı çıkacak?
Yani şu an tarih veremem çünkü gerçekten hani tarih tamamıyla bu pandemi sürecine bağlı.
Nasıl çıkacak? Hı hı.
İşte korona ikinci dalgayı açıkladı.
İşte şey Londra ikinci dalgayı açıkladı.
Evet.
Sürekli bir şeyler oluyor. Yani pandemiyle alakalı. O yüzden hani birazcık hani şu anda şeyim yani özgürüm.
Hı hı.
Yapıyorum, üretiyorum ama ne zaman paylaşacağımı daha kimseye söylemiyorum diyeyim.
Belli. Evet.
Öyle yani güzel bir süreç gerçekten. Türkçe işler de yapıyorum bu arada. Sadece İngilizce değil.
Kendi şarkılarınız mı yoksa?
Çünkü tabii Warner'la benim anlaşmam şey yani hani ben bir dünya starı olacağım. Evet, İngilizce şarkılar yapacağım ama Türkiye benim ana merkezim. O yüzden hep Türkçe şarkılar, Türkçe projeler yapmaya devam etmem zorundayım yani. Hani böyle içim böyle istiyor. Onlar da bunu kabul ettiler, hem de bayıla bayıla kabul ettiler. Zaten yani hani Türkiye piyasasının büyük bir güç olduğunu Amerika, Londra hepsi çok iyi biliyor.
Hı hı.
Bir Türk şarkısının 500 milyon izlenmesi.
Bir Aleyna Tilki şarkısıydı o da.
Evet, Emrah'la yaptığımız Cevapsız Çınlama.
<laughs> Evet, Cevapsız Çınlama.
Yani hani bir Türk şarkısının bu kadar dinlenmesi onları heyecanlandırıyor.
Evet, o da bir rekor oldu bu arada.
Evet yani zaten Türk rekoru bendeydi.
Türk rekoru sizde şu anda. Bendeydi, geliştirdin. 500 milyonla.
<laughs> Geliştirdim.
<laughs>
İşte Emrah'la olan şarkımız.
Hı hı.
Yani şey çok şükür insanlar bunu görüyor. Yurt dışı bunu fark ediyor. Diyor ki bu nasıl bir ülke? Bu nasıl bir şarkı? Bu kadar çok izleniyor. Diğeri keza 460 milyon falan oldu. Böyle olunca ülkenin gücünü görüyorlar. Bir de ülkenin sosyal medya kullanım gücünü görüyorlar.
Evet.
Doğal olarak da tabii ki de aslında Türkiye'nin büyük bir güç olduğunu özellikle bu sektörde artık herkes biliyor yani. Tüm dünya biliyor diyebiliriz. O yüzden zaten işte Türkiye'de en çok dinlenen kim?
Hı hı.
Aleyna. O zaman onunla çalışalım.
Tabii.
Çünkü bizim ona ihtiyacımız var diyorlar. Nasıl bizim onlara ihtiyacımız var? Aslında onların da bize ihtiyacı var.
Ki öyle ki zaten Londra'dan ekipten bile insanlar gelip burada titizlikle devam eden çalışmalar var.
Aynen. Onlar bizi artık anladılar.
Anladılar.
Yani hani biz ülkemize Warner'la işte falan bir kapı açtık aslında.
Hı hı.
Ama onlar da biliyordu zaten bu kapının açılacağını. O yüzden geldiler bana. Öyle. Teşekkür ederim.
Daha çok genç yaştasın ama 15 yaşındaki bir videonda sosyal medyada Taksim'de çıktı.
Daha küçüğüm orada.
Evet, 15 de mi değil?
Daha küçüğüm orada. <laughs> 15'ten de daha küçüğüm. Yani şey ben sokak müziği yapıyordum ama şeylere yardım etmek için oradaki müzisyenlere, işte oradaki sokak çalışanlarına destek vermek istiyordum.
Destek amaçlı. Hı hı.
Çünkü hani çok kutsal bir şey yapıyorlar. Hayır o değil. Ben daha çok yeni işte bir yıl önce falan bayağı ünlüyken Hollywood'da bir tane çocuk vardı, gitar çalıyordu. Kısık sesli bir çocuk.
Sokakta yine.
Evet böyle şey Çinli Japon bir şey böyle.
Hı hı.
Asyalı. Çok tatlı bir çocuktu. Gitarının sesi çok az çıkıyordu. Kendi sesi de çok az çıkıyordu. Gittim yanına dedim ki Ben şimdi sana şarkı söyleyeceğim, sen çalacaksın dedim. Sonra o parayla sana yeni gitar alacağız dedim. Sonra işte ben bayağı Hollywood'da böyle bir şey yaptım.
Sokakta söylediniz.
Sokak müziği yaptım. Bayağı böyle bir insan kitle birikti orada.
Gitar parası da fazlasıyla çıkmıştır.
Çocuğun gitar parası çıktı, ona verdim. <laughs> Dedim ki hani çok sakat dedim, daha fazla durmayayım burada, ben gideyim. Çünkü Türkler falan da doluştu falan. Koreliler de beni tanıyorlar. Değişik tepkileri var. Şimdi dedim ben kaçayım buradan ama sen yeni bir gitar al falan demiştim böyle. Güzeldi. Ben sokak müziğini çok seviyorum. Ve hani uzun uzun dinleyenler varsa burada bu konuyu da asla hani sokakta çalışan bir insanı geri çevirmemek lazım. Çünkü onlar çok zor bir iş yapıyorlar. Soğukta, yeri geliyor yağmurda, karda, sıcağın altında, güneşte falan filan. Hani devletimizin ve zabıtanın izin verdiği kadarıyla sokakta çalışan hiç kimseyi geri çevirmemek lazım. Bunu en içten yani duygularımla söylüyorum. Beni anlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü demiştim ki sokak insana kucaklarını açar, kucağını açar. İnsan da sokağa güvenirse bir gün sokakları, hatta dünyaları kucaklar demiştim. İnşallah yani beni anlayanlar da var. Sokaktaki insanları sevin.
Buradan anladığımız sokak müzisyenleri de izlediği zaman her an Aleyna Tilki ile karşılaşıp düet yapabilirler diyoruz.
Evet. Karşılaşıyorlar zaten. <laughs> Evet, bazen geçerken
Tırnağınızdaki ojelerin anlamı var mı Aleyna Hanım?
tırnağım bozuk, bombozuk şu anda. Kalp falan vardı tırnağımda. Yani çok anlamlı şeyler yapmıyorum. Tırnaklar yapmıyorum ama bazen süslüyorum. Öyle yani. Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
İyi akşamlar.
Çok pardon.
Çok sağ olun.
Aleyna Hanım, pardon. Pardon. Son çekim. Mersi. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
geceler.
Oğlum sol şey. Akif.
Al abi.
Sol parmağında kalp var, sağ parmağında K yazıyor, silinmiş.
Kim?
K Kadir Güneş.